Erkan! Hükümdar soyu. Porçay hanedanından sağ kalan son kişi. Burdur tahtının varisi. Günaydın.
Burası neresi?
Bunu sorman şaşırtıcı. Tanıştırayım. Yabancılık çekeceğin son yer. Yıllarını harcadığın yer. Cennet ve cehennem. Bilinçaltı.
Niçin buradayım?
Bunu benim sormam gerek. Niçin buradasın? Burası neresi? Niçin böyle bir yer? Sen nesin?
Benim.
Peki sen kimsin? Dünya sikinde olmayan rasyonel adam mı? Yoksa duygularıyla hareket eden bir hükümdar mı?
Bana niye böyle sorular soruyorsun? Burası neresi? Çıkar beni buradan.
Eskiden videolarını gülümserdim. Hatırlıyor musun?
Evet. Çok şey değişti.
Yani Porçay bozdu.
Kes sesini. İstesem hala gülüp eğlenebilirim.
O halde ne istiyorsun? Gülünemeyecek şeyleri gülmeyi senden öğrenmiş insanlar var. Devam et. Gel. Troll yapalım.
Bunlar devasa bir troll ve sen bunun farkında olacak kadar zekisin. Hükümdarlığın, bu bayrak, bu hikaye, bunların hepsi bir troll.
Erkan, beni hafife alıyorsun. Ben bunların troll olmadığını fark edecek kadar zekiyim. Sen hikayeni yazarken ben hikayenin sonunu biliyorum. Padişahım çok yaşa desem hoşuna gider mi? Sana nazi selam vereyim mi? Senin için savaşa girsem hoşuna gider mi?
Bunların hepsi bir oyun. Bunları eğlenmek için yapıyoruz.
İlkokulda hatırlıyor musun? Bütün okulun karşısında konuşma yapmıştım. Hayatımın en güzel günüydü.
Ne demeye çalışıyorsun?
O güne geri dönmek isterdin değil mi? Tekrar kürsü başında olmak, binlerce insanın karşısında konuşmak.
Abartma. Sadece bu isteğimi bu troll sayesinde karşılıyorum.
İstediğin şeyleri elde etseydin neler olacağını bütün kanal biliyor. Senin gerçek yüzünü gördüler. Politikacı kral!
Ben insanlara güzel bir amaç vermeye çalışıyordum.
Sen yaptıklarıyla yüzleşemeyen bir pisliksin. İnsanları yüzüstü bıraktın. Kral tacını bırakıp kaçmaz.
Ben kaçmadım. Beni yalnız bıraktılar.
İnsanlara güç karşılığında güven verip güvenlerini kırarsan gücünü kırarlar.
Ben Ben sadece eğlenmeye çalışıyordum.
O halde neden eğlenmiyorsun Yüce Burdur Fatihi? Gel benimle. Troll yapalım. Hükmedelim. İnsanlara gülelim. Krallığı çöpe at. Gücü çöpe at. Hayallerini, intikamını, kalbini çöpe at. İşte şimdi Ultroll zamanı.